Bizim başkan, en büyük başkan, bizim başkan, en büyük başkan, bizim başkan, en büyük başkan, bizim başkan.
Çok değerli hemşerilerim, Sayın Belediye Başkanım, önceki dönem ilçe başkanım, Cumhur İttifakı'nın çok değerli Milliyetçi Hareket Partisi'nin Belde Başkanı Şükrü Bey, hoş geldiniz, safa verdiniz.
Bravo başkan.
Bizleri bugünü yaşatan Cenab-ı Hakk'a hamd ederek sözlerime başlamak istiyorum.
Bu tarafa geçin isterseniz kamerayı.
Gerçekten dünya lideri Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşı olmaktan onur ve şeref duyuyoruz. Bu seçimde teşekkür etmem gereken, beraber kapı kapı, çalmadık kapı, sıkılmadık el bırakmadığımız belde teşkilatımızın, belediye meclis üyelerimizin, belediye başkanımıza, kadın kollarımıza, gençlik kollarımıza, velhasıl tüm Gülüç halkına sonsuz saygılar sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bize bugünü yaşattığınız için. Gerçekten aslında konuşulacak çok şey var. Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi bu seçimin kaybedeni olmayacak dedi. Evet, bu seçimin kaybedeni yok. Bu seçimin kazananı Türkiye'dir, İslam coğrafyasıdır, mazlumlardır. Bunlar da sizin sayenizde gerçekleşti. Ben hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah önümüzde belediye başkanlığı seçimi var. Bugünden itibaren durmadan kapı kapı gezerek iki bin yirmi dörtte de AK Parti iktidarını Gülüç'te en üst noktaya taşımak için var gücümüzle çalışacağız. Allah'ın izniyle sizlerin desteğini de yanımızda gördük. Bundan sonra da görmeye devam edeceğiz. Allah hepinizden razı olsun. İnşallah Allah, Allah birlik ve beraberliğimizi bozmasın.
Amin.
Aramıza fitne fesat sokmaya çalışanlara fırsat vermesin.
Amin.
İnşallah tekrar buradan Ereğli Teşkilatı'nın Ereğli'de yapılan programına katılacağız. Konvoyumuz olacak. Ben istiyorum ki Gülüç'te bir tur atalım. Cumhur İttifakı'nın, Sayın Cumhurbaşkanımızın coşkusunu hep beraber Gülüç'e yaşatalım.
Aynen.
Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum.
Bravo.
Bayramınız mübarek olsun. Saygılar sunuyorum.